Birisi bana dedi ki ne? Ama boş ver bu, bu sefer ak eşeğe ver Kılıçdaroğlu. Dedim Kılıçdaroğlu maaşı ne kadar? Dedim bana üçten tapu ödese yine ben vermem.
Niye çok seviyorsunuz bu kadar Erdoğan'ı?
E vallahi seviyorum ben. Yani bu kadar partiler geldi gitti ama yalan, yalan bende yok. Ecevit'e verdim. Bir, bir don, iki don verdim. Ona da vazgeçtim. Bilmiyordum o da C H P.
Ama o zaman seviyordun Ecevit'i.
He?
Ecevit'i seviyordun o zaman, beğeniyordun.
Yok seviyorum ama Er- Erdoğan gibi değil.
Peki Erdoğan'ı niye bu kadar çok seviyorsun?
Vallahi bilmiyorum, seviyorum işte.
Yani
Din adamıydı, Kur'an okuyor, namaz kılıyor, gemiler mi, şunu mi, yol mu, hava alanı, ben her şeyi görüyorum. Allah onu da sevsin, size de sevsin. Allah bizim başımıza eksik etmesin. Çay yoktur, şeker yoktur. Bir de benim babam çok çay tiryakisiydi. Yok. Bir, bir ağaçla bilmem ne diyor, bir temizlik ediyor, çaydanı atıyor. Çocuk şekeri var ya, ona çay içiyordu. Ben ölme, ölmezsen, ölmeden Erdoğan'ı canlı gö- görmek istiyorum ha. İşte bu.
niye çok mu seviyorsunuz?
Seviyorum. Oğlum gibi. Ben doksan beş yaşındayım. Hepsini de gördüm, sen gibi görmedim. Seni seçtim. İşte bu kadar. Seni seviyorum.